İzleyenler, bültenimizin başında hatırlatmıştık. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan Sabiha Gökçen istasyonunda Pendik Sabiha Gökçen metro hattının açılışını gerçekleştirecek. Arkadaşımız, ekip arkadaşımız Elif Yeşilalioğlu da orada haber nöbetinde ve şu anda yanında çok değerli bir konuğu var. Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin'le beraber yayınımıza katılacaklar. Elif.
Evet Eda Yerci, senin de bahsettiğin gibi bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle Pendik Sabiha Gökçen Havalimanı metro hattının açılış töreni düzenlenecek. Şu anda da bu konuyu konuşmak üzere yanımda çok değerli bir konuğum var. Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin yayın konuğumuz. Hoş geldiniz öncelikle Ahmet Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Pendik Sabiha Gökçen metro hattı bugün itibariyle açılıyor. Öncelikle değerlendirmeleriniz ne olur bu noktada?
Evet, tabii öncelikle hayırlı olmasını diliyorum. Önemli bir ihtiyaç olan bir güzergahı bugün Cumhurbaşkanımızın katılımıyla açmış olacağız. Hakikaten önemli bir hizmet. Kadıköy'den Sabiha Gökçen'e kesintisiz 42 dakikada zaman konusunda çok elverişli bir zamanda inşallah buraya ulaşım sağlanmış olacak. Evet, birkaç yıldan beri beklediğimiz bir yatırım açılıştı. Tavşantepe E5'ten Sabiha Gökçen arasındaki bu güzergahın metro açılışının bugün gerçekleşiyor olması bizim için hakikaten mutluluk verici. Tabii buranın çok önemli özelliklerinden bir tanesi Kadıköy'den kesintisiz geliyor olması, Pendik E5'teki ulaşım sıkıntısını da giderecek olan bir proje olması önemli. Yaklaşık 7.4 kilometrelik bir alandan bahsediyoruz. Bu alanda 4 tane durağımız var. Ayrıca o durakların üzerinde de yaşam alanlarının oluştuğu, gezinti alanlarının oluştuğu, vatandaşımızın rahat, konforlu bir şekilde orada dinlenebileceği ortamlarda biz Pendik Belediyesi olarak hazır hale getirmiş olduk. Yaklaşık 40 bin metrekareden bahsediyoruz bu alanda. Ve özellikle de yoğun olan mahallelerin içinden geçiyor olması bu durakların yürüyüş mesafesinde duraklara ulaşılması, metroya ulaşması ve oradan Sabiha Gökçen ve Kadıköy'e ulaşımla ilgili önemli bir hizmeti inşallah bugün devreye almış olacağız.
Aslında Kadıköy Pendik arasındaki ulaşımı daha hızlı ve daha güvenli hale getireceğini söyleyebilir miyiz bu metro hattı?
Kesinlikle, kesinlikle. Dün akşamleyin bizim Pendik'te Mahir Zain diye bir uluslararası sanatçımız vardı. Onunla kendisiyle de görüştüğümüzde İstanbul'daki metro hatlarının çok güzel ve çok nitelikli olduğunu, Avrupa standartlarının çok üzerinde olduğunu ifade etmişti. O da bizi memnun etmişti. Hakikaten konforlu bir ulaşım ağının burada oluşmuş olması çok önemli. Bildiğiniz gibi İstanbul'da iki tane önemli sorun var. Bir tanesi kentsel dönüşüm, bir tanesi ulaşım meselesi. Bu ulaşım meselesiyle ilgili bakanlığımız uzun zamandan beri bununla ilgili çalışmalar yapıyor. Şu anda diğer yerleşim yerlerine ulaşım konusunda hizmetler devam ediyor. İnşallah bu Tavşantepe E5 Sabiha Gökçen Burası açıldıktan sonra diğer yerlerdeki açılışlarda önümüzdeki günlerde muhtemelen bakanlığımız yapmış olacak. Bu noktada bu katkılarından dolayı bu konforu bize sağladığı için Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Ulaştırma Bakanlığımıza çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Pendik'te trafiğin özellikle yoğun olduğu ilçelerden bir tanesi İstanbul'da. Trafik yoğunluğuna katkısı ne olacak sizce?
Şimdi Pendik tabii İstanbul'un önemli, nüfus olarak önemli ilçelerinden bir tanesi ve ulaşım ağı olarak stratejik bir ilçe. Yani İstanbul'da 4. büyük ilçe nüfus itibariyle şu anda 742 bin, muhtemelen 750 bine ulaşmış bir nüfusumuz var. Ve yakın zamanda biz 10-15 yıl içinde Pendik nüfusunun 1 milyon olacağını beklemekteyiz. Çok işimize gelen bir şey değil bu ama maalesef böyle bir durumla karşı karşıyayız. Biz bununla ilgili Pendik Belediyesi olarak altyapı ve üst yapı çalışmalarını devam ediyoruz. Şu anda Kartal'dan Tuzla'ya 2 tane ana arter yol yapıyoruz biz. İnşallah 2023'ün sonunda da bunları devreye almış olacağız. Tabii bunlar da yeterli değil. Bu gelecek olan nüfusun bir şekilde ulaşımını rahat ve konforlu bir şekilde sağlamasını, gitmesini sağlamamız gerekiyor. O açıdan burası çok önemli. Özellikle E5'teki yoğunluğun azaltılması, mahalledeki yoğunluğun azaltılması, hatta daha diğer ilçelerdeki yoğunluğun azaltılması noktasında da çok önemli katkılar sunacak. İstanbul Anadolu yakasında 14 tane ilçe var. Özellikle sahil kesimindeki ilçelerindeki buradaki hem zaman kayıplarını önlemiş olacağız, hem de mali açıdan o vatandaşlarımızın çok daha rahat ve ucuz bir ortamda konforlu bir şekilde ulaşımını sağlamış olacağız.
Peki başkanım, son olarak şunu da ben sormak istiyorum. Ulaştırma Bakanlığı ve Pendik Belediyesi'nin ortak bir şekilde yürüttüğü yine bu lokasyonda yeni çalışmalar olacak mı? Bunlar için bir öngörü var mıdır?
Evet, şimdi tabii az önce ifade ettiğim gibi Kartal'dan Tuzla'ya 2 tane ana arter yolumuz var. Şu anda biz Pendik Belediyesi olarak bu kamulaştırmaları ve yol açmalarını altyapı üst yapı ile beraber bunları belli bir üçte ikisini tamamlamış vaziyetteyiz. Bakanlığımızla irtibatlı halde de özellikle kavşak büyük yatırımları ve bir kavşaktaki bu düzenlemeleri bakanlığımız marifetiyle gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Onun haricinde yine Pendik'te Ulaştırma Bakanlığımızla diğer bakanlıklarımızla beraber de çok önemli çalışmalarımız var. Mesela Çevre Şehircilik Bakanlığımızın çok ciddi manada kentsel dönüşümle ilgili şu anda çalışması var Pendik'imizde. Önümüzdeki günlerde de bununla ilgili projeler devam edecek. Ulaştırma Bakanlığı ile ilgili yine güzergahlarla ilgili çalışmalarımız ve özellikle tren yolu ile ilgili, tren yolunun ana aktarma istasyonu da Pendik'te bildiğiniz gibi oradaki düzenlemelerin de bakanlığımızla beraber yapacağız ve Pendik'te bir ulaşım konusunda stratejik bir ilçe olan Pendik'e önemli hizmetleri inşallah bundan sonra bakanlıklarımızla beraber getirmiş olacağız.
Çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz ve yorumlarınızdan ve kattıklarınızdan ötürü canlı yayınımıza. Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin canlı yayında konuğumuz oldu. Buradan bir kez daha altını çizelim. Bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'nun teşrifleriyle saatler 16'yı gösterdiğinde bizlerin de şu anda kameraman arkadaşım Murat Er'le birlikte haber nöbetinde olduğumuz noktadan, yani Pendik Sabiha Gökçen Havalimanı metro hattının olduğu noktadan bir tören düzenlenecek ve bu tören akabinde de Pendik Sabiha Gökçen Havalimanı metro hattı vatandaşın hizmetine sunulacak. Bugün itibariyle haber nöbetimizi bizler de bu noktadan sürdürüyoruz ve Pendik Belediye Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin'e de canlı yayınımıza kattıklarından ötürü bir kez daha teşekkür edip sözü yeniden stüdyoya bırakalım.
Elif.